Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ اُولَٰئِكَ هُمُ الْوَارِثُونَ الَّذ۪ينَ يَرِثُونَ الْفِرْدَوْسَ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Sadakallahul azim. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم إذا صلى يناجي ربه. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, dünyamızı huzur ve mutluluğa, ahiretimizi ebedi cennete dönüştüren ibadetlerin en başında namaz gelir. Namaz kılan, yüzünü kıblemiz Kabe'ye, yönünü Rabbine çevirir. Bedenini kirlerden, kalbini günahlardan arındırır. Ruhunu miraca, gönlünü sükûnete erdirir. Aziz müminler, namaz, tekbirle başlayan, selamla tamamlanan bir kulluk yolculuğudur. Her tekbir, Allah'tan başka ilah olmadığının ilanıdır. Her kıyam, haksızlığa ve zulme asla rıza gösterilmeyeceğinin sembolüdür. Her kıraat, Kur'an-ı Kerim'le irtibatı kuvvetlendirmektir. Her rükû bir tevazu, her secde Allah'a teslimiyettir. Her tahiyyat, kelime-i şehadetin izharıdır. Her selam, elinden ve dilinden emin olunan bir Müslüman olmanın ahdidir. Kıymetli Müslümanlar, hayat akıp giderken namazı kendimize rehber kılmalıyız. Gönlümüz daraldığında namazla ayağa kalkmalıyız. Sıkıntı veya hastalık anında namazla Rabbimize sığınmalıyız. Gündüzün telaşında namazla ruhumuzu dinlendirmeliyiz. Gecenin sessizliğinde namazla dirilişimizi gerçekleştirmeliyiz. Camide, evde, okulda, iş yerinde, tarlada ve bahçede namazla Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve mağfiretine yönelmeliyiz. Zira namaz müminin miracıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, cennetin anahtarı namazdır. Yaratanla kulun arasındaki muhabbeti güçlü tutacak en sağlam bağ namazdır. Kişiyi kötülüklerden uzaklaştırıp iyiliğe ulaştıracak en güzel yol namazdır. Aynı safta inanan gönülleri birleştirecek, birlik, beraberlik ve kardeşliği pekiştirecek olan da namazdır.
Değerli müminler, namaz büyük bir rahmettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde, sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile konuşuyordur buyurmaktadır. Dolayısıyla dinen meşru bir mazeret olmaksızın namazdan uzak kalmak, Allah Teala ile hasbihalden mahrum kalmaktır. Sonra kılarım diye namazı ötelemek, dinin direğini zayıflatmaktır. Dünyalık meşgalelere dalarak namazı ihmal etmek, ilahi lütfa mazhar olamamaktır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de, ailene namazı emret, kendin de ona sabırla devam et buyurmaktadır. Aziz Müslümanlar, önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, 5 vakit namazın hediye edildiği Miraç kandilini idrak edeceğiz. Bu mübarek gece, Mescid-i Aksa'nın Cenab-ı Hak katındaki değerini yeniden hatırlatmaktadır. Tevhid ve vahdetin sembolü olan cami ve mescitlerin saygınlığını korumamız gerektiğini haber vermektedir. Bizler de Miraç kandilini vesile kılarak camilerde huzurda olalım. Omuz omuza vererek aynı safta divana duralım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulun Rabbine en yakın olduğu an secde halidir. Müjdesine nail olmak için secdelerde buluşalım. İşlediğimiz hata ve günahlarımız için tövbe edelim. Vatanımızın selameti, devletimizin bekası, insanlığın huzur ve barışı, Mescid-i Aksa'nın ve Gazze'nin özgürlüğü için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Bu vesileyle Miraç kandilimizi şimdiden tebrik ediyorum. Hutbemizi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitirmek istiyorum. Kurtuluşa eren müminler namazlarını titizlikle kılmaya devam ederler. İşte Firdevs cennetinin varisleri onlardır. Orada ebedi kalacak olanlar da onlardır.